Bana büyük bir yardımda bulunabilirsiniz. İnşallah boş döndürmezsiniz beni, başka kimseden hayır yok. Affedersiniz. Kocam efendim. Vergi tahsildarı Şukin. Kendisi 5 aydır hasta. 5 aydır çekmediğim kalmadı. Sinir bozukluğu. Her şey sinirlerini alt üst ediyor. Parmağınızın ucuyla dokunacak olsanız böyle avaz avaz bağırıyor. Nasıl, niçin sinirleri bozuldu kimse bilmiyor. Zavallı adamcağız yatarken acı acı feryat etmek hakkımdır. <laughs> Ama neyse. 5 aydır yatakta yatıp iyileşmeye çalışırken adamı işinden attılar. Durup dururken hiç sebepsiz. Hastalığında neler çektim bilemezsiniz. Sabahtan akşama kadar bir dediğini iki etmedim. Akşamdan sabaha kadar başında bekledim. Bir yandan bir sürü iş beni bekler. Evi süpürüp silmek, çocuklarıma bakmak, köpeğimizi, kedimizi, keçimizi, hasta olan kız kardeşimin kuşunu beslemek. Kız kardeşim başı dönüyor. Bir aydır fena halde başı dönüyor. Baş dönmesi her gün biraz daha artıyor. Onun çocuklarına, onun kedisine, onun keçisine bakmak da bana düştü. Sonra kız kardeşimin kuşu benim çocuklardan birini ısırdı. Bizim kedi onun kuşunu ısırdı. Kolu kırık olan en büyük kızım kız kardeşimin kedisini boğdu. Şimdi kız kardeşim buna karşılık bizim keçiyi istiyor. Üstelik vermezsek de ya bizim kediyi boğacak ya da büyük kızın öbür kolunu da kıracak. Sonra kocamın maaşını almaya gidince 24 ruble 36 kopeğimi kestiler. Niye diye sordum. Yardımlaşma derneğinden borç almıştı dediler. Ama bu mümkün değil. <laughs> Benden izinsiz borç alamaz. Kafasını kırarım. <laughs> Bu hasta halinde değil tabii. Zaten benim de mecalim kalmadı. Nerede eski kuvvet? Taşı sıksam suyunu çıkarırdım. Ama üstünüze afiyet. Bir öksürük arız oldu. Öksüre öksüre ciğerlerimi kusacağım neredeyse. Kocamın hakkını istiyorum ben. 24 ruble 36 kopeklik helal parasını. Zayıf ve aciz bir kadın olduğumdan bana vermiyorlar. Yüzüme karşı Gülenler bile oldu. Evet, güldüler. Hatta kahkahalar attılar. Oysa alancak haldeyim. Benim gibi zavallı, aciz bir kadın. Gülünecek ne var bunda? Şimdiye kadar 5 acentenin kapısını gezdim. Hiçbir derdime kulak vermedi. Aklımı kaçırmak üzereyim, bakın. Bakın! Bakın! Saçlarım dökülüyor. Avuç avuç dökülüyor. Başka bir acenteye git demeyin bana.